Arkadaşlar biz görüyorsunuz. Hep karşınızdayız. Arkadaşlar, <laughs> Utku'nun erik yemesi biterse eğer saklambaç oynuyoruz.
Cebinden koyunca hiç belli olmuyor.
Arkadaşlar, bugünkü olayımız dediğim gibi saklambaç ve bu videoya kaç like istiyoruz söyle.
25.000.
Ya abarttın. 15 abone var oğlum.
Bence
Ona göre düşünsün.
Güzel söz.
Sen söyle.
20.
Evet arkadaşlar, o zaman bu videoya 20 like istiyoruz.
Nereye gidiyor lan bu biz?
Arkadaşlar, kameramanımız var. Merhaba.
Merhaba.
Hiç belli olmuyor.
Merhaba olmam.
Ben de değilim. Taş kağıt makas.
Tamam hadi.
En son sen ebe olmuş. Ne?
Hadi bakalım, inşallah benim babam. Taş kağıt makas.
Gel gel şimdi.
Taş kağıt makas. <laughs> Hadi.
Tamam, ben ebe olurum. Burada mı sadece?
Aha.
Beşer beşer 300 yapalım.
300.
Aynen. Say.
Ve yani saklanmayan ebe. Önümüzde bir şey oldu ama kuş sıçradı. Kameraman iyi çek beni. Gel bakalım kameraman, şuraya bakalım. Kancım orada olabilirler. Tamam, oraya bak.
Oraları ekmiş sizin derdiniz ne ya? Hayırlı olsun. Tamam istiyorsun.
Ali gördüm. Ebe. Ali ebelendi. Ya fake atar mı? Utku gördüm. İkinizi de gördüm ebe.
Yalnız yemek patladı. Vallahi orada ben vardım. Orada ben vardım.
İkinizi de gördüm.
Ha?
İkinizi de gördüm.
Orada ben vardım ama sen Utku dedin.
Orada değil, seni daha önce gördüm. Sen buraya baktın, o zaman seni gördüm.
Ama Ali Osman demedim.
Bastım ebe dedim.
Dedim mi demedim?
Ali gördüm ebe dedim.
Dedi mi kameraman?
Dedim.
Dedim mi?
Demedim. Dedim mi demedim.
Aga be.
Ya.
Ben vereyim o zaman.
İlk sen ebelendin.
Uçun, saklanın. Arkadaşlar, şimdi videoyu durduruyoruz. 300'e geldiğimizde tekrar devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, geldik. 300'e geldik. Ya vallahi ama Allah aşkına ya. Sobe Utku.
Sobe!
Sobe. Aa!
İlk ben, ilk ben.
Ben oraya saymadım.
Burasıydı.
Ben oraya saymadım ama buraya saydım.
Ben görmedim.
Kameraman ki ben buraya saymadım mı?
Neyse ilk Utku ebelendi, o yüzden Utku ebe. Geç Utkucuğum.
Ay saçma ya. Gerçekten olsaydı bence.
Arkadaşlar çok mutluyum. Sonunda birilerini söyleyebildim. Kamera güzel çekiyor mu bakayım?
Baş.
Uy, çok iyi çekiyoruz ha. Tamam.
5, 10. Gel kameraman gel bakalım. Selamünaleyküm.
Ya! Ebe!
Sobe.
Ya.
Mal.
Abi ne Alayım saatimizi. Ali Osman'ın nereye saklandığını biliyorum. Utku'ya ipucu vereceğim. Utku.
Niye söylüyorsun?
İpucu. Gel. Ay kameraman beni çeksene. Arkadaşlar ben nereye saklandığını biliyorum. Utku'ya da ipucu verdim. Tabii yalan olabilir bu ipucu. Ben arıyorum arkadaşlar.
Arayamam.
Kameraman. File basmayalım çarpılırız tamam.
Ne alakalı? Ne oldu?
Ali gel.
Ekmek teknesi. Kameraman ekmek teknesi yapıyoruz.
Kaçıncı dakikadayız kameraman?
Arkadaşlar Utku'ya fake. Nasıl oynanıyor ekmek teknesi?
Tamam. 4,5 dakikadaymışız. Arkadaşlar kameramız konuşmuyor. Konuşmak istemiyor çünkü.
Evet arkadaşlar konuşmuyor.
Bakıyoruz.
Değil mi?
Güzel dakikadayız, güzel.
Arkadaşlar kameramanın
Kaç makas yapın şimdi.
Hadi o zaman taş kağıt makas.
tişörtünün içine
Kameramanı bir olmak ister misin? Tamam, istemiyormuş. Taş kağıt makas. Oğlum ben yendim.
Bunları benim ya.
Ha, serbest.
ne oynuyor saklanma?
Ha.
Bak buraya sayıyorum kalbin içine.
Tamam. Tamam. Say.
Ali gördü.
Lan ben.
Sobe.
Oğlum ben daha yeni buraya geldim.
Ağlamayalım, sobeledim Ali'yi. Utku'nun nereye saklandığını biliyorum.
Oğlum bu baktı ki ama.
Bakmadım.
Oğlum az önce gözünü açtın.
Evet.
Arkadaşlar bu arada scooter'ım nasıl? Bence tam bir professional'lara layık. Değil mi?
Aa!
Hadi Utku, hadi Utku.
Sobe.
Adam böyle bir.
Tamam, sen evet.
Arkadaşlar ben sayıyorum. Görüşürüz. Evet arkadaşlar geri geldik. Saklananları benim Şahin alaca gözümle bulmaya geldim.
Ay, az önce şöyle biraz
Bışırdı, bışırdı, bışırdı. Ya, bakın arkadaşlar bir minnoşu var.
Bir şey diyeceğim. İkiniz orada ne yapıyorsunuz? Utku sobe, Uğur sobe.
İlk Utku'yu sobeledi.
Ne alaka oğlum, öyle bir şey mi var?
Taş kağıt makas yapın.
Bizi gördü, ilk Utku'yu sobeledi.
Ama ikiniz de aynı yerdeydiniz, o yüzden.
Oğlum ben az önce ben oldum ama.
Taş kağıt makas yapacaksınız, üzgünüm.
Başka makas.
Aga be arkadaşlar, Uğur eve.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bıktım artık sürekli.
Taş makas muhabiri buradan kameraya da selamlar.
Bir dakika kameraman.
Kamera var lan. Arkadaşlar bıktım artık sürekli ben eve oluyorum, isyan çıkaracağım.
Ağlama lan.
Ebe ve kameraman biraz bekler.
Ağlatacağım seni, sen bekle.
Arkadaşlar tam dalından böyle. Tam.
Arkadaşlar Tarzanlık mesleğimiz.
<laughs> Aynen arkadaşlar. Dalından böyle. Neredeyse yeni olgunlaşmaya başlamış erikleri topluyoruz.
Durun.
Kameraman buyurun. Ağzınızı açın. Kameramana da verdik arkadaşlar. Sevindi.
Ah kolum işe battı.
<laughs> Batar tabi.
Bak bak bak. İnşallah.
Arkadaşlar Utku'da bayağı vardı. Hepsini yemiş.
Bayağı acı ekşilik dışında.
Neyse kardeşim.
Aynen arkadaşlar, Utku bayağı toplamıştı.
Ben toplamadım oğlum. Sizin aldıklarınızın hepsini ben yedim.
Ay arkadaşlar bayağı büyükler var ha.
Arkadaşlar ağaçlardakilerden yiyoruz.
Nerede büyük var?
Burada. Yani ben...
Oy ben de gördüm.
Buyur kameramancım benim.
Oğlum şunlara bak. Arkadaşlar elimizdekilere büyük diyoruz.
Çocuk çıktı arkadaşlar.
Baksanıza. Biz şunlara büyük diyoruz.
Aa kolum kolum.
Arkadaşlar bu iş profesyonellik de istiyor. <laughs> Diyormuşum bir de.
Ne kadar komik ya.
Arkadaşlar ama cidden erik toplarken mesela kolunuza falan dikkat edin. Bizim gibi hem noob hem pro olmayın.
Ah.
Pro olun.
Hacker olur.
Aç ağzını bakayım.
Arkadaşlar ben bir daha çekirdek şey yemem. Erik yemem.
He doğru. Aç ağzını.
Yazın buraya.
Kameramana bir tane daha verdik. Şimdi arkadaşlar elimizle topladığımıza göre Utku hadi gel başlıyoruz.
Yo ben de toplamadım.
Kameraman afiyet olsun.
Oğlum yeter yeter.
Ay
Arkadaşlar erikleri sömürdüler. Kameraman kediyi çeker misin? Arkadaşlar kınalı bir kedi, turuncu
Doğayı gösterelim neler.
Hadi hadi gel gel.
turuncu.
Arkadaşlar başlıyoruz.
Arkadaşlar
Hadi.
Tamam.
bakın burada sayıyorum, sonra ağlamayalım.
Beni göster kameraman.
Kameraman Utku'yu gösterelim.
Burada sayıyorum. Ali.
Tamam.
Ağlamayalım sonra. Sayıyorum.
Bekle bekle. Hadi Utku.
Sizdeki mide de maşallah.
Eyvallah.
Sayıyorum.
4, 4, 5. Arkadaşlar geri döndük. Birazcık erik molası verdik de. <laughs> Arkadaşlar şimdi Uğur sayacak. 300 saniye boyunca sayacak. Ondan sonra başlayacağız. Dur dur kameraman.
Evet arkadaşlar sırtıma bir şey girdiğini hissedebiliyorum. Ben bu kameramanı döverim. Nerede?
Kameraman durdurur musun videoyu? Kura duruyor mu sırtında? Arkadaşlar arıyorum. Utku gördüm seni. Sağ sol.
Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Utku ebeledim.
Öyle bir şey yok.
Ne yaptın?
Videoyu durdurmuşsunuz. Durdurmamışsınız. Bir de beni kandırıyorsunuz videoyu durdurdunuz diye.
Kandırdım.
Ben bilmiyordum abiciğim.
Hayır ben gideyim Ali Osman ve beni sobelesin. Bak nerede olduğunu görüyorum. Ali gördüm seni. Sobe. Utku ebesin.
Kameraman bence güzel saklanmıştı. Ama ne yazık ki.
Ali. Utku sayıyorsun.
Bekle. Bir dakika. Aynen. Birazdan kapatırız.
El kızartmaca videosu.
Ha, yok.
Arkadaşlar kameramanımızın adı kameraman.
Tarama.
Bitireceğiz birazdan.
Kameraman.
Arkadaşlar biz biraz daha erik yiyeceğiz. O yüzden bu videoyu bitireceğiz.
Arkadaşlar elim. Evet arkadaşlar.
Geldi. Arkadaşlar bugünlük de videomuzun sonuna geldik ne yazık ki. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz 20 like atmayı unutmayın. Atarsanız da canınız sağ olsun, atmazsanız da canınız sağ olsun. Ve kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz değil mi Utku?
Aha.
O zaman şimdilik bu kadar. Hoşçakalın. Bay bay.